William Afton, Five Nights at Freddy's serisindeki her şeyi başlatan o katil. Oyunun ana düşmanı. Kendisi ruhlar ve duygular üzerine deney yapan bir sosyopat. Kalıntıyı yani kısmen ölümsüzlüğü bulmuş bir dahi. İdealleri uğruna kendi ailesini ve çocuklarını hiçe sayacak kadar narsist bir katil. Bugün bu adamın kişiliğini, amacını, neyi temsil ettiğini ve felsefesini inceleyeceğiz. Şimdi hazırsanız ben Dvffy ve iyi seyirler dilerim. Öncelikle bu videoyu yapma fikri bir önceki U C N videoma gelen şu yorumdan aklıma geldi. Yorumda en çok dikkatimi çeken William'ın şeytan değil günahkar olmasıydı. Buradan yola çıkaraktan William'ın neden şeytan olduğunu anlatmak istedim. Son zamanlarda içerik fikri bulamıyorum. O yüzden bu yorumu yazan kişiye teşekkürlerimi iletiyorum. Bu arada izleyenlerin hala yüzde doksan beşi kanalımıza abone değil. Abone olup like atarsanız bana hem destek hem de diğer yapacağım videolar için moral ve motivasyon kaynağı olursunuz. Şimdiden teşekkürler, iyi seyirler efendim. İlk başta William Afton'ın kişiliğine ve hikayesine biraz bakalım. Öncelikle William'ın üç tane çocuğu vardır. En büyükleri Michael, en küçükleri ağlayan çocuk ve tek kız olan ise Elizabeth'tir. William'ın iki tane çocuğu kendi yaptığı animatronikler tarafından öldürülmüştür ve büyük oğlu Michael'dan da nefret etmektedir. Kendisi bir katildir ve ilk cinayetini bin dokuz yüz seksen ikide ortağı Henry'nin kızını öldürerek işlemiştir. bin dokuz yüz seksen beş yılında beş tane çocuğu sarı tavşan kostümüyle kandırıp arka odaya çekip öldürmüştür ve bunlarla deney yapmıştır. Kendi çocuğuna bile deney odalarında korkunç deneyler yapmıştır. Her ne kadar çocuk oraya yanlışlıkla girmiş olsa da. Kendisi ölümsüzlüğün formülü olan kalıntıyı da keşfetmiştir ve sırf kalıntı toplamak için çocukları kendine çekme özellikleri olan robotlar icat etmiştir. Ve bu yüzden kızı Elizabeth'i de kaybetmiştir. Ve en son kalıntı toplamak için gittiği mekanda ruhlar tarafından köşeye sıkışıp korkudan Spring Bonnie kostümünü giyip odadaki nemden dolayı Spring Lock'lanıp ölmüştür. Yıllar boyunca orada kalıp FNAF üç zamanında oradan kurtulup oğluyla yüzleşmeye çalışır. Ama Michael mekanı yakıp kaçar. Ama William oradan da kaçar ve FNAF altı mekanına gelir ve eski ortağı tarafından tüm canavarlarla birlikte Tonga'ya düşer. Ve Henry hepsini yakar falan filan. Buraları geçelim. Çünkü hikaye gerçekten de don lastiği gibi uzuyor. Kısaca William tam bir orospu.
Ya ben böyle bir orospu çocukluğu görmedim ya.
William'ın kişiliğine bakacak olursak kendisi narsist, sosyopat ve sadist birisi. Bunları hem tanımlamak hem kanıtlamak gerekirse...
Narsistlik, yani narsisist kişilik bozukluğu. Kısaca fazla ben merkezli olmak. Dışa vuran özellikleri ise kendini herkesten üstün görme, sınırsız güç, başarı, kendisinin özel ve eşsiz olduğunu inanırlar. Kendisinden iyi durumda olan veya olduğunu düşündüğü kişiyi kıskanır. Hepsi William'da da olan özellikler. William'ın konuşmalarına bakarsak her zaman kendini üstün gördüğünü görebiliriz. Ve sınırsız güç istediğini, bu konuda güce aç olduğunu görebiliriz. William'ın başarılı olma konusundaki hırsı da fazla. Henry ondan biraz bile daha başarılı dursa kendisi kıskançlık krizlerine giriyor. Ve William'ın Henry'nin kendisinden daha üstte ve daha iyi durumda olduğunu düşünüyordu. Bu yüzden de kıskançlık krizine girip Charlie'yi öldürmüştü. Sosyopat, yani antisosyal kişilik bozukluğu. Kısaca empati eksikliği ve manipülatif davranışlar sergilemek. Bazı belirtileri ise öfke patlamaları, hayvanlara karşı zalim davranışlar, çevresine zorbalık gibi davranışlar. Bu tarz bireyler empati yoksunluğu ve kişilerin duygularına duyarsız oldukları için suç işlemeye meyillidirler. Başkaları ile iletişim kurmakta zorlanırlar ve kendi çocuklarına karşı zorba ve umursamaz davranırlar. Sosyopat başkalarını umursamadığını açıkça gösterir. Bunlar da gene William'a uyuyor. William Springtrap bedenindeyken çok öfkeliydi. Hayvanlara karşı olmasa da insanlara karşı çok zalimdi. Zalimce cinayetler işliyordu. Kendisi öldükten sonra ruhken aklı karışmış olan Elizabeth'i manipüle edip kendi için çalıştırıyordu. Ve aynı zamanda oğlu Michael'ı da manipüle edip yalanlar söyleyip kendinin işlerini yaptırıyordu. Ve daha rahat suç işleyebiliyordu. Kendi çocuklarını bile umursamıyor. Hatta kendi öz oğlundan bile nefret ediyordu.
I've always hated you.
Sadist, kısaca başkalarına fiziksel acı çektirmekten haz alma sapkınlığıdır. Bunu direkt William'ın romanlardaki betimlenişiyle anlatmak istiyorum. Romanda William, Carlton tarafından şöyle betimleniyor. Şimdi ise karşısında yeni bir kötülük vardı. Kendi nefretinden beslenen bir gücü vardı. Yıllar boyunca ailesi tarafından kabul görmemiş, komşuları tarafından hiçe sayılmış, dünya tarafından unutulmuş ve önemsenmemişti. Karşısında savaşmaktan yıllar boyu bir fare gibi kaçarak saklanmış, öte yandan içinde günden güne bir sadist büyümüş bir adam duruyordu. İnsanlara saldırarak acı çektiklerine şahit olmak isteyen ve böylece dünyadan intikamını alan birisiydi. O, Carlton'ın şu ana kadar yaşadığı kötü anılara tanıklık yapan bu adam çektiği acı ve korkuyla mest olmuş, şeytani bir mutluluk içine girmişti. Bu betimlemeden William'ın sadist birisi olduğunu anlayabiliriz. Şimdi ise yedi ölümcül günahtan bahsetmek istiyorum. Bunlar kibir, açgözlülük, şehvet, kıskançlık, oburluk, öfke ve tembelliktir. Bu günahlar cehennemin yedi prensi anlamına da gelir. Hepsi bir meleği temsil eder. William'a baktığımızda ise bu yedi günaha da sahip olduğunu söyleyebiliriz.
Kibir, başkalarına üstten bakma ve kendini üstün görmedir. William'ın ses kesitlerine baktığımızda ise bu günahın onda olduğunu görebiliriz.
I always come back. That was easier than I thought it would be.
Açgözlülük, her durumda kendini düşünme ve aşırı hırs gibi anlamlara gelir. Ve William bu günaha da sahiptir. Çünkü kendisi katildir. Kendi amacı için bir sürü masum çocuğu katletmiştir. Şehvet, aşırı istek veya aşırı cinsel istek anlamına gelir. Ama günah olarak şehvet, tutkumuzu görevlerimizin önüne koymaktır. William kendi sahip olduğu ölümsüzlük tutkusunu ailesinin önüne koyup ailesini bu zevk için göz ardı etmişti. Görevi ailesine bakmak olmasına rağmen o bunu umursamayıp deneylerine ve animatroniklerine yönelmişti. Ve ayrıca kendisi sadist birisi. Sadistler insanlara fiziksel acı çektirmekten cinsel azalma sapkınlığına sahiptir. William'ın da katil olduğunu varsayarsak bu oldukça mantıklı olacaktır. William Afton şehvet günahına sahiptir. Kıskançlık, bir kişinin birinin becerisinden, başarısından veya mülkiyetinden yoksun olduğu ve diğerlerinin bu özelliklere kendi için sahip olmasını istemesi. William Afton bu günaha kesinlikle sahiptir. Zaten hikayenin bir nevi başlama sebebi William'ın Henry'yi kıskanmasıdır. Romanlara bakarsak William'ın Charlie robotunu kendi yapamadığı için Henry'yi kıskandığını ve onun hakkında kötü konuştuğu notlar tuttuğunu da görebiliriz. Yani William kıskançlık günahına kesinlikle sahiptir. Oburluk, çok fazla besin veya alkol tüketmek anlamına gelir. Ama oburluğun doyumsuzluk anlamı da vardır. William kendi hayatı güzel olmasına rağmen hala doyumsuz, hala daha fazlasını isteyen birisi. Kendisini ölümsüz yapmak, kendisini herkesten üstün kılmak istiyor. Her zaman daha fazla güç istiyor. Yani William Afton oburluk günahına da sahiptir. Öfke. William'ın oldukça öfkeli olduğunu söyleyebiliriz. Yıllarca aynı odada kalmış ve hiçbir şey yapamamıştı. Çıktığında ise öfkesinden güç almıştı. Hatta en basit olarak William Springlocklandığında Agony yani acı sayesinde hayatta kalmıştı. Agony ise negatif duygulardan var olan bir enerjidir. Bu da William'ın kesinlikle öfke günahına sahip olduğunun kanıtıdır. Tembellik, hareket etme veya efor sarf etme isteksizliğidir. William'ın bu günaha sahip olmadığını düşünebilirsiniz. Ama William dördüncü Dolap romanında Charlie robotunu çalıp onu Baby'ye dönüştürüyordu ve kendi asistanı olarak kullanıyordu. Aynı zamanda William kendi yapması gereken işler için de Michael'ı kullanıyordu. Bu da onun tembellik günahına sahip olduğunu gösterir.
Peki bu yedi ölümcül günaha sahip olmak ne anlama geliyor? yedi ölümcül günaha sahip olması William'ın saf kötülük olduğu anlamına gelir. Yani şeytanı sembolize eder. Saf kötülüğü şeytan olarak nitelendiriyoruz. Peki şeytan hep kötü müydü? Yoksa sonradan mı kötü oldu? Bunu öğrenmek için Hristiyanlık dinine bakmamız lazım. Fallen Angel yani düşmüş melek. Hristiyanlıktaki adı ile Lucifer yani sabah yıldızı. Şeytan ilk başta meleklerin en güzeli, Tanrı'nın da gözdesiydi fakat kibrine yenik düşüp Tanrı'ya isyan eder. Böylece cennetten kovulmuş olur. Tarihi sanat eserlerinde çoğu zaman şeytan işlenir. Düşen melek tasvirlerinde şeytanı daha çok aciz olarak gösterirler. Çoğu esere ilham veren son derece önemli olan John Milton'ın Kayıp Cennet'ine bakmamız lazım. Bu eser Adem'le Havva'nın cennetten kovulmasını ve şeytanın Tanrı'ya karşı isyanını işler. Eserde şeytan çok güzel anlatılır. Eserde şeytan karizmatiktir, liderdir. Ancak Milton'ın şeytanı bu şekilde yazması ve anlatması onu yüceltmek için değil, insanlığın karanlığa, kötülüğe ve şeytana ne kadar yakın olduğunu göstermek içindir. İnsanlar kötülüğe oldukça yakındır. Hatta bundan zevk alırlar. Milton da bu cezbediciliği aktarmak için şeytanı etkileyici tasarlar. Eserin en başında şeytan kendini kahraman, Tanrı'yı da adaletsiz olarak göstermeye çalışır. Kendini adaletsiz Tanrı'ya baş kaldıran bir savaşçı olarak gösterir. Ama şeytanın asıl derdi ne Tanrı ne de onun adaletsizliğidir. Şeytanın derdi kendisidir. Derinlerdeki asıl amacı da kendini yüceltme isteğidir. Yani kibridir. Bu arzusu ifşalanmaya başlayınca şeytan acınası bir hal alır ve şeytanın hikayede en çok acı çektiği zamanlar da yalnız kaldığı zamanlardır. Kendiyle baş başa kaldığı, kendine maruz kaldığı zamanlar. Tanrı şeytana göklerden şimşek yağdırmamış. Herhangi bir cezalandırma yapmamış. Sadece şeytanı şeytanlığında bırakmıştır. William aslında bir Fallen Angel'dır. Şimdi çoğunuzun kafası karışmıştır. Nereden nereye? Hemen bağlantıları kuralım. Şeytan kibrine yenik düşer ve Tanrı'ya baş kaldırır. Bu olay William'ın kıskançlığına yenik düşüp iş ortağı Henry'nin kızı Charlie'yi öldürmesine benzer. Diyebilirsiniz ki kıskançlık, kibir ne alaka? Ama durun, William'ın narsist birisi olduğunu unutuyorsunuz. William Henry'yi kıskanıyor. William Henry'den üstü olmak istediği için onu kıskanıyor. Yani kibrinden dolayı oluyor.
Cennetten kovulması da U C N'de cehennemi yaşamasından yola çıkarak bulabiliriz. William kendini tanrı olarak görmek ister. Yani Tanrı'ya bir başkaldırış içerisindedir. Ama şeytanda da olduğu gibi bu başkaldırış sadece kendini yüceltmek içindir. Şeytan cennetten kovulunca şeytanla beraber ona destek olan melekler de kovulmuştu. FNAF serisinden de bildiğimize göre bedenini bulamayan ruhların kafası karışık olur ve o ortamda bedenini ararlar, hatıraları bulanıktır. Şeytan onunla beraber düşen meleklere liderlik eder. Ama şeytanın asıl amacı ortaya çıkınca şeytan acınası bir hal alır. Puppet ruhlara yardım eder ve William'ın katil olduğunu fark ettirir. Böylece Follow Me'de William'ı sıkıştırırlar ve William Spring Lock kazası geçirir. Bu da şeytanın amacının ortaya çıkmasına benzerdir. Ultimate Custom Night dediğim gibi şeytanın kendi cehenneminde yanmasıdır. William U C N'de kendi yarattıkları tarafından işkence görür ve U C N'nin müzik isimlerine bakarsak Eisoptrophobia, aynaya bakamama korkusu anlamına gelir. Bu da şeytanın yalnız kaldığında en çok acıyı çekmesiyle bağlantılıdır. William da şeytan da kendisine maruz kalmaktan korkar. Şeytanın renk paletine baktığımızda ise kırmızı, siyah ve mor renklerini görürüz. Siyah kötülük, beyaz iyilik. Kırmızı kötülük, mavi iyilik anlamına gelir. Mor renkte ise mor kötülüğü, sarı ise iyiliği temsil eder. William bize oyunun çoğu yerinde mor renk olarak gösterilir. Bir istisna olarak Later That Night minigame'inde William'ın koyu turuncu olmasıdır. Ama koyu turuncu bize minigame'deki gerilimi anlatmak içindir. Zaten minigame'de William oldukça korkutucu davranmaktadır ve bu minigame William'ın Charlie'yi öldürdükten sonra geçen zamanı anlatır. Bu zaman oldukça gerilimlidir ve bize gerilimi anlatmaya çalışır. Artık biliyoruz ki William Afton kesinlikle şeytandır. Ama eski dostum Old Man Consequences'ın da dediği gibi şeytanı şeytanlığında bırak ve biraz dinlen.